Bilgiyle, sezgiyle, güçle Yükselen Kadın başlıyor. Merhaba, ben Yükselen Kadın. Bu bölümde dışarıdan onay alma ihtiyacını bırakmayı ve içsel rehberliğimize nasıl güvenebileceğimizi konuşacağız. Zihnin gürültüsünün ötesinde, kalbin sesiyle nasıl yol alabiliriz? Kadınlar olarak kendi kararlarımızın sorumluluğunu almak neden bu kadar zorlaştı? Cevaplar hem bilimde hem de kültürel hafızanın içinde saklı. Aslında bu bölüm biraz da benim kendi yolculuğumun izlerini taşıyor. Ben de uzun yıllar boyunca doğru kararlar alabilmek için dışarıdan onay aradım. Çevremin beklentilerini, toplumsal rolleri, hepsini kendimden daha çok önemsedim. Ama bir gün iç sesimin ne kadar kısık çıktığını fark ettim. O gün kendime sessizlik alanı açtığımda o sessizlikte ilk kez bir rehber duydum. Kendi iç rehberimi. İçsel rehberlik nedir? İçsel rehberlik, sezgi, iç ses, vicdan veya kalbin fısıltısı gibi isimlerle anılır. Mantık dışı değildir, sadece mantığın ötesinde bir bilgelik taşır. Harvard Medical School'da yapılan bir araştırmada, içgüdüsel kararların özellikle karmaşık ve belirsiz durumlarda daha etkili olduğunu ortaya koyuyor. Kadınların hormon dengeleri, limbik sistem ve ayna nöronlar sayesinde bu sezgisel algıya daha yatkın olduğunu önceki bölümde de konuşmuştuk. Ben de ilk kez içsel rehberliğimi bir kararsızlık anında duyabildim. Tüm dünya şunu yap derken iç sesim hayır dedi. İlk başta kulak asmadım ama o iç ses her seferinde kendini hatırlattı. Ve en sonunda ona güvendiğimde bana açılan yol daha kolay, daha içime sinen bir yol oldu. İşte o an iç rehberliğinin gerçek bir yön duygusu olduğunu fark ettim. Bir başka örnek, bir dönem bana çok uygun gibi görünen bir teklif sadece herkes desteklediği için kabul etmek üzereydim. Ama içimde bir huzursuzluk vardı. Günlerce süren sessizlik.
İç sesim bu senin yolun değil dedi. O sesi dinledim. Zor oldu. Ama sonunda gerçekten benimle uyumlu bir yön ortaya çıktı. İç rehberliğin gücü dış dünyanın sesini kısmayı başardığında ortaya çıkıyor. Neden dış onaya bu kadar bağımlıyız? Çocukluktan itibaren iyi kız olmak, başkalarını memnun etmek, beklentilere göre hareket etmek gibi pek çok kodla büyüyoruz. Bu da bizi dış onaya bağımlı hale getiriyor maalesef. Stanford Üniversitesi'nde psikolog Carol Dweck'in araştırmaları özellikle kız çocuklarının başarıyı onayla bağdaştırdığını, hata yapmaktan kaçındığını gösteriyor. Oysa içsel rehberlik hata yapma hakkını da içerir. Deneyimle gelişen bir pusuladır. Ben çocukken genellikle hep aferin almak için çabalardım. Derslerim, davranışlarım, seçimlerim hep birilerinin takdirine göre şekillenirdi. Yetişkinliğe geçince de aynı davranış kalıbını devam ettirdim. Oysa sonra fark ettim ki başkasının onayını almaya çalıştıkça kendimi yavaş yavaş kaybediyorum. Çünkü onay aramak çoğu zaman kendi sesimizi bastırmak anlamına geliyor. İşte o zaman içsel pusulamız puslu hale geliyor. Yakın zamanda biriyle konuşurken bana çok mantıklı bir öneri sundu. Ama nedense içimde bir direnç vardı. O an çocukluğumda her aferin için bastırdığım o iç ses yeniden ortaya çıktı. Ve ben bu sefer onu dinlemeyi seçtim. O seçim bana kendi hayatımın iplerini tekrar elime alma gücünü verdi. Farklı kültürlerde kadın ve içsel bilgelik. Bir diğer merak ettiğim konu da şu. Farklı kültürlerde kadınlar da bizim gibi mi hissediyor? Aynı şeyleri mi yaşıyoruz? Yaptığım araştırmalara göre her toplumda kadınların içsel sesiyle kurduğu ilişki farklı biçimlerde tezahür ediyor. Ancak temelde sezgiye ve içsel bilgeliğe verilen değer evrensel. Japon kültüründe özellikle Zen felsefesi sessizlikte var olmayı ve kalbin sesini dinlemeyi teşvik ediyor. Kadınlar kararlarını iç gözlemle şekillendiriyormuş. Hint kültüründe kadınlar rehberliği spiritüel figürler üzerinden aktarıyormuş. Tanrıça Sarasvati, bilgeliği ve sezgiyi temsil ediyormuş. Kadınlar hem ailede hem de toplumda sezgisel lider olarak görülüyormuş. İskandinav mitolojisinde Volva adı verilen kadınlar kehanet yapan, topluma yön veren bilgelermiş. Onların sözü sezgiyle birleşmiş bilgi olarak kabul ediliyormuş. Afrika kabilelerinde yaşlı kadınlar topluluğun hafızasıymış.
Ritüellerde onların rehberliği olmadan karar alınmazmış. Anadolu'da özellikle geçmiş yüzyıllarda kadınlar şifacı rolünü üstlenirmiş. Bitkiler, rüyalar, sezgilerle yön bulan bu kadınlar halk arasında danışılan ilk figürlermiş. Bu kültürel farklar kadınların içsel bilgeliğini sadece bireysel değil, toplumsal hafızada da yer ettiğini gösteriyor. Her ne kadar baskılanmış olsak da bu bilgelik nesiller boyunca aktarılan bir durum. İçsel rehberliği dinlemek için ne yapabiliriz? İç ses, dış sesten uzaklaştığında daha net duyulur. Bunun için meditasyon ve nefes egzersizleri, günlük tutma ve duygu analizi, doğada zaman geçirme ve karar verirken bedensel tepkilere dikkat etmek gerekiyor. Örneğin iç daralması veya rahatlama. University of Sussex'te yapılan bir çalışmaya göre meditasyon yapan bireylerin içsel sesle bağ kurma becerileri ve duygusal karar mekanizmaları daha güçlü. Kadınlar için cesaretin tanımı, kendi yolunu seçmek. Toplumun çizdiği yollardan ayrılmak kolay değil. Ama kendi yolunu seçmek için önce o yola güvenmen gerekir. İş değiştirmek, ilişki bitirmek, kendi sınırlarını çizmek, aileden farklı düşünmek. Tüm bunlar içsel rehberliğin işaret ettiği adımlardır. Ve her adım cesaretle atılır. Bu bölümde kendi içsel pusulamıza nasıl güvenebileceğimizi konuştuk. Bilimsel araştırmalar, farklı kültürlerin kadına yaklaşımı ve kişisel uygulamalar üzerine kendi yolculuğuna ışık tuttuk. Unutma, iç sesini susturmadığında yönünü de dışarıda aramazsın. Ve yönünü içeride bulan kadın, kendi yolunu da kendi yaratır. Ben Yükselen Kadın. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak dileğiyle.